Ulan ne kötü vurdum kafamı ya. Hem şurayı vurdum hem şurayı vurdum. Bak nasıl şişti görüyor musun? Beynimi deliyordum yemin ediyorum. Kelliğin vermiş olduğu en büyük zorluklardan bir tanesi bu. Kafanı bir yere vurdu mu karpuz gibi yarılıyor hemen böyle. Neyse şimdi bizim Emre'yi kıstırdık köşede. Görev mörev yapmıyormuş. Hemen yakaladım onu. Dedim görev yapalım Emre. Kaçamadı bu sefer bir yere. Rise Online'da şimdi Emre'ye bütün görevlerimizi yaptıralım. 62 level olduk. 63'e hızla gidiyoruz. Solo zindanlardan çıkıp artık grup zindanlara girip oradan ekmeğimizi böyle itemlerimizi çıkartmanın peşinde ve niyetindeyiz. Emre duygu ve düşüncelerini alayım ya. Ben buraya geldim geleli ya benim görevlerimi yapıyorsun. Vurayım mı ben de lan?
Şöyle gerek yok ya. Vur ama.
Vurayım değil mi?
Daha seri keser. Ha, daha seri kesersin.
Vurayım tabi lan.
Sen de atak yapıyorsun ya. Oo.
Ölecek gibiysen heal atayım sana. Benden yardım iste ben yardım ederim sana. Al bak hem de 1500 heal atıyorum ha. Basit de değil yani.
Zaten ben bu oyuna büyük ihtimalle görev yapmaya geldim. <laughs> Şu görevi en azından bir abartmıyorum 15 kere yapmışımdır.
<laughs> 16 oldu.
Ha, kendim için bir kere yaptım işte, geri kalan eş dost.
Güzel güzel. Senin gibi arkadaşlar olması iyi.
<laughs>
Çünkü başka türlü olmuyor. Ben bunu nasıl yapayım şimdi tek başıma? Kime diyeceğim?
Oyunda da yazıyor. Oyuna girerken de yazıyor. <laughs> Kendinize kankalar edinin diyor.
Ha yazıyor zaten adam.
Yoksa diyor
<laughs> Adamlar yazmış da. Kanka edinin yoksa yapamazsınız diyor görev diyor.
<laughs> Short.
57. <clears throat> Son 3 Emreciğim.
Şurayı kesince bitiyor.
Zaten her zaman demişimdir. Emre olmaz ise ben bu oyunda <laughs> ne görev yapabilirim <laughs> ne bir şey yapabilirim. Son 60 bitti. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? Vampirik Bet. Atom. Sizin hızlı kuşunuzu da aldılar zaten elinizden, koşamıyorsunuz okçular. Ben boşuna mı okçuyu bıraktım?
He.
Hey yavrum biz ileri görüşlü adamız.
Vallahi dedi onu da.
Lizardman. Herhalde ton atmamız lazım gibi.
Daha nasıl?
Siz burada alıştınız tabii preslerin heal atmamasına rov haricinde. Buna bildiğiniz preslerden değil. Ben atarım heal'imi, tortüremi, malisimi, DB'mi ne varsa. Atabildiğim her şeyi.
Ya.
Sen yeter ki benim görevlerimi yap.
Ya Emrah birine dal ya. <laughs> Döne döne bir hal olduk.
Ha basmasana hep potu Emre.
Ya alışkanlık vallahi ben bilinçli yapmıyorum.
At skill bardan. At skill bardan at.
Yok öyle de şey yapamam. İstemsizce oluyor ya.
Alışmışsınız. Sizi nasıl alıştırdılarsa böyle.
Hı, bilmiyorum ki. Çoğu şeyi istemsizce yapıyorum bu oyunda.
Malisli.
Otomat o şey gibi düşün, rov gibi düşün beni.
<laughs> Görevleri vereyim bakayım ne oluyor.
Ben çok korkunç XP at gelecek sana.
8 dakikamız kaldı. Çabuk. Çabuk.
Ne çabuk lan, ne yapayım?
8 dakikamız kaldı.
Stinger, Stinger. Koş.
Koşuyor mu oraya doğru? 2 slot var yan yana.
Bu 40 tane bu. 2 dakikada nasıl bitireceksiniz bunu?
Bir kere de 10 tane kesiyorsun.
Kes bakayım. Aa, size torture de atıyorum gene. Elimden geleni yapıyorum Priest olarak. Hani öbür slot nerede?
Gel hemen şu yanda. Ter ya.
Aha lan Blood Spiller. Aha, öldürek şunu. Ne oldu?
Aynı şeyi geçen gün ben de yaşadım biliyor musun? Boss sandım. Görev şeyiymiş o.
Minörünü atarım bu arada. Direkt gir.
Şey değil mi o? Boss değil mi o?
Ya görev şeyi. 74 de görevi. Bir tane kesiyorsun 320 milyon X-point veriyor.
Oha. Onu bana verse level atlıyorum direkt.
İçinden çıkan bir tane şey var. O da 88 milyon veriyor.
Son bir.
Emrah burada tıklayalım Emrah.
Çok hızlı şey yapsanıza ya. Tamam, bu bitti. Bana böyle trade yatsanız da şu görev itemlerini bir verseniz ben görevleri de bir versem.
Şunu da keseyim.
Ya sana geldi ya. Ama arkadaş.
Ne o? Ne geldi bana?
Ya.
Bakayım.
X şeyi.
Seeking XP. Üstümde öyle bir şey yok ki kanka benim.
Mesleklerde.
Ha. Gelsin lan, ne olacak?
Emrah tıklıyorum ben sürekli. Ben kestim ama.
Tamam, neye tıklıyoruz? İnşallah bana da gelir lan yazı.
Ben geç tıklıyorum ya. Öyle. Son 30 saniye kala tıklıyorum.
Ben erken tıklıyorum, hep kazanıyorum hiç.
Kristal, ben de tıklayacağım. Aha geldi. Katıldım valla. Bu bitti. Oversar var. Oversar.
Onu mümkün değil yapamayız şu an.
Aa, beni de çekti lan. Demek ki 10k 10k şeye ihtiyaç yok. NP'ye, BP'ye. Vallahi kristal değil. Aa da girdim.
Ben tıklamayı unuttum <laughs> galiba.
<laughs>
Son 30 saniye kala tıklıyordum ben.
Ama bir şey var.
Muhabbete daldım, tıklamayı unuttum.
Ama bir şey var. Partideki herkes 70 küsür level. Bunlar bana inşallah küfür etmezler.
Biraz biraz söverler ya bir şey.
O zaman ben chat'i meti kapatayım abi. Hiç bu yaştan sonra küfür müfür duyamam, dur.
Aldı mı seni?
Aldı tabi lan.
Sen hapı yuttun o zaman.
Niye?
Allah sen hapı yuttun.
Kalkanımı da taktım kanka.
Ya Protean tarafını direkt alıyor ya. Ben son 15 saniye kala tıkladım, gene alıyordu da. Şimdi tıklamayı unuttum.
Ya ben uzaktan heal kür işte oğlum ya, ne olacak? Atabildiğimiz kadar, yapacak bir şey yok. Umarım kazanırlar. Oo bak, partideki Priest de güzel ha. Uzaktan heal atıyorum ben millete.
Fena geliyorlar acı. Ha kanka ben millete kür atıyorum, heal atıyorum sadece. Hep uzakta duruyorum.
Yeter.
Ama şu adam ha kesmeye başladık ha. Oo, ölüyoruz dairetten ya. Bir kesiyorlar, bir ölüyorlar. Bakalım ne olacak. Kaybedene bir şey veriyorlar mı burada?
Veriyor. Ama 25 sayı alman lazım.
Toplu kür yok mu abi? Bu ne ya? Tek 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 ne kadar kür alabilirim ki? Kanka çaktırmıyorum ama var ya. Hiç anlamadılar benim düşük level olduğumu. Belirledim böyle birkaç tane varıyor. Full adama kür atıyorum var ya, başka hiçbir şey yapmıyorum. Yarıyor geçiyor valla. Konsey klanından.
Ee,
Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Adamın kürünü at. Yiyor valla çiğ çiğ bütün yutuyor adamları be.
öyle öyle öyle.
Sadece yemeğini suyunu ver, başka bir şey yapmaya gerek yok. Bak yardı geçti valla.
Ee,
İyi de BP kastım ha.
ya işte gireceksin. Güzel bir varıyor işte gelirse. Onu tut zaten. O önden tank olarak gidiyor. Okçular da arkadan vuruyor. Hallediyor gidiyor işte ya.
Aynen bak 17'ye 31 oldu.
Hı, bizimki de 31-11.
Ha 22'ye 31 oldu. Güzel. 50'de mi bitiyordu la bu?
Hmm.
Adamlar 49 oldu. Biz 30'uz be. Kaybettik ama iyi savaştı be. Şu aa bana da kutu verdi. Oğlum biz Lunaskar mıyız? Lunaskar mıyız? Protean mıyız la? Biz Protean değil miyiz?
Hı hı.
E tamam. Protean olarak kaybettik ama gene kutu verdi. Kaybedince de veriyor mu?
Veriyor.
Valla.
Hı hı.
İşte bu abi ya. Emeğe saygı abi. Nerede benim kutum? Kutu
Geçmişte.
geçmişte. Aa vallahi verdi. Aha. Kaç para bu kutu? Bakayım.
Hmm.
Söyleme, sürpriz olsun, dur.
Çok pahalı lan.
Warden Chest. Chest. 500K oğlum bu.
E kaybettin.
500K mı?
E, kaybettin ne olacaktı?
Gerçi olsun, kaybettim maybettim. Yani verdi sonuçta.
Yani. E, aynen öyle.
BP de kastım ha. Kaç?
Zaten iyi BP kasıyor ya.
330 BP kastım. Adamlar iki tane vuruyor bana var ya. <laughs>
Çok zalim vururlar ya.
Vallahi ne verdiğini bilmiyorum da senin görevine yardım ediyorum bak, dikkat edersen. Sadece sen bana yardım etmiyorsun. Görüyorsun değil mi? Hani ben de sana yardım ediyorum yani. Hani.
Gördün mü nasıl vurdu?
La bende toplu heal yok.
Hmm,
Canı azalıyor mu? Canına da bakamıyorum size heal atmaktan.
%70.
Ha, hızlı düşüyorsa iyi. Kimseyi öldürmeden sağ salim.
Oğlum ne biçim vurdu da öyle.
Oyunun sesleri açık bende. Vıcık diye bir ses geldi ya hayvan sana vurduğunda.
Hı. <laughs> Bir baktım <laughs> 8 can mı ne vardı?
<laughs>
Ne oluyor lan dedim. Adama bak 8K canı var, 7K canı var.
O da ölüyor.
2K'ya düştü. Hı.
Sağlam vuruyor. Burada
Bak bunun içinden bir tane item düşecek. Onu sakla, 73 olunca kullanırsın.
bana da geliyor, merkeze mi geliyor?
Hmm. Ya da sat.
Bunu satılıyor mu?
He, 7-8 M'ye satıyorlar diye hatırlıyorum.
Satarız oğlum, ben görevim olunca sana yaptıracağım zaten.
<laughs>
<laughs> Niye saklayayım böyle bir şeyi? <laughs>
Oğlum.
Kanka ben sadece sana mı heal tutsam, ne yapsam ya? Emre.
Hı.
Götü yere yakın olandan korkacaksın derler ya. Bak bu hayvanın götüne.
Bu aynen aynen.
Bak bunun götüne.
Sıkıntılı.
Bundan çıkan da pahalı mı? Ediyor mu 7-8 mi?
Sen olmasan nasıl kesecektik bilmiyorum.
Ben olmasam nasıl keseceksin değil mi?
Vallahi çok zor ha.
Bak. İyi ki de ben şimdi bu levelde kesiyorum. 70 levelde ben bunları atayım kenara. Ben bunları satmam lan. Ben sana kestiririm dedim de burada
Şuna baksana abi.
37 kişi zor kesiyoruz bunu.
Çok sıkıntılı ya.
Ne nalet bir şeymiş. Parti 3 defa öldü lan. <laughs>
Vallahi çok enteresan ya.
O alan malan atıyor bu ha.
Çok fena ya.
Ben ölüyordum lan arkada.
Lanet bir şey ya.
Biraz daha mesafemi koyayım.
%35.
Kendinden güçlü yaratıklardan olabildiğince uzak dur diye bir yazı koymaları lazım oyuna girişte. Öldü öldü. Dayanamazsın. Blood Spiller. Yat artık aşağı. Belki buradan da item. Oğlum çok vuruyorlar lan.
Ben vurmuyordum da o yüzden.
Ha, vursana.
Sivit attım ya o sıra. Sivit atarken nasıl atak yapabilirim?
Onu ben bilmiyorum da yap işte bir şekilde.
Bir kere bunun adı da sivit değil, dash.
Ha, dash. Tamam bak. Priest Elite Bots. Tamam, epic item çıkıyormuş burada.
Hı, atıyor.
1200 vuruyor. Arch Sword'un gücü.
İyi. 1200. Benimki de 2K vuruyor işte.
Oğlum buradan sürekli epic atıyor lan.
Hmm.
Epic kıyafetleri seri seri atıyor ya. Bu epic kıyafetleri ben parçalıyorum ama.
Ya
Mantıklı mı yoksa?
parçalı ya, mantıklı.
Şeyde Action House'a koyuyorum. Action House'da 100-150 kadar satılmazsa eğer bunlar parçalıyorum gidiyor.
Hmm. Etmez ya o kadar. Bana bir artı atar mısın müsait olunca?
Evet.
Artım bitmiş.
Etmiyor zaten. Çünkü ilk başlarda satıyordum da daha kimse almıyor.
NPC de pek fazla para vermiyor bunlara.
Hmm, aynen. Şimdi şunlar para ediyor. Gösterdim ya.
Görmedim.
İmperiler var ya. 500K'ya sattın ya.
Ha evet, o Warrior kafalı 500K'ya sattım.
Hmm,
Evet. 8 M'lik şeyi 500K'ya satmışım.
hmm.
Bu da Sqadii farkı.
Koy kenara dursun. Her şeyi niye hemen satıyorsun ki?
Lan ne bileyim oğlum ben ne olduğunu. <laughs> Allah Allah.
Gösterişli bir şey işte.
<laughs> Ben elit kıyafet gibi sandım onu. Hatta ben onu elit sandım da koydum yani şeye. Action House'a. Elit gibi. Benim için o elitti yani.
Ya çok da şey değil de hani tutup yani 10 GB'lik itemi tutup 500K'ya satmamışsın da gene zarar zarardır tabii.
7M 7M şu anda 10 GB yani. Bak bu slot
Senin buff'ın yok ha. Buff'ın yok.
biliyorum biliyorum.
Buff'ın yok.
La biliyorum la biliyorum la dur la.
Korktum.
<laughs>
Korktum korktum. <laughs> Sana vuruyor zannettim. Hemen vurdum bak.
Bu slot benim için neyi ifade ediyor biliyor musun? Ben Battle Priest açtığımda bu slotu kesmek için, bu slottan item çıkartabilmek için Battle Priest açtım biliyor musun?
Ne? Allah Allah.
Valla ben bu slotta kasmak için açtım. Hala bu slotta kasabilecek bir seviyeye gelemedim ama
Kasarsın ya. Kesersin şu an.
o zaman sen bana bir şey yap.
Şşş.
Şak mıydı?
Direkt yürüsene. Şunları bırak ya. Gel gel.
Bıraktım. Bunun içinden item çıkıyordu ya bu şeye. Neydi?
Hmm.
Neydi onun adı?
Switch Headshake.
Ha, Swift Shooter aynen. Swift Shooter çıkartmak için ben Battle Priest açtım. Hala bunları böyle şettiremedim yani. O iç içeler bak.
Çok vurursun sen buna ha.
Bak kaç vuruyorum söyleyeyim. 1300. Evet, ölüyorsun la.
La la la. La la la.
Kardeşin yanında korkma. Korkma, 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 korkma. Sen Uredermi tanımadın daha. Aç o slotu. Desteğe geliyorum sana şimdi bak. Geldim. Rahat ol. Lan çok vurursun dedim de öyle çok da vurmuyor ya. 1200 normal mi? İyi mi? Bence değil.
1200. Ben kaç vuruyorum?
Ne bileyim.
1600. Sence iyi değil mi?
Aa sen bir de 74 de versin. İyi lan.
Hmm, hmm.
Tamam ben o zaman biraz daha level alayım. Bunların içinden geçerim.
Aynen. O yüzden diyorum. Senin elindeki silah bunu kesmelik zaten. Bak bak.
Arch Sword'un olayı bu mu?
Venom Golem'in yanında level yazıyor ya.
Aha.
Level'in yanında ne yazıyor? Rock. Gördün mü?
Rock yazıyor. Evet.
Senin silahın üstündeki bonusa bak.
Atak bonus rock. He.
Anladın mı? Ben sana o yüzden rak rak diyorum.
Burada Sqadii anladı. Ha.
Flame Rock'ta da rak var mesela. Atıyorum Poison Rock'ta da rak var.
O zaman ben bu Arch Sword'a artı 6'ya devam edeceğim de mecbur.
Zaten artı 6 Arch Sword'da mesela ben senin elinden slotu alamam. Mesela 65 level falan olsan. KS'ye gelsem sana beni döver gönderirsin. Anladın mı?
İşte bana bunları söyle, bana gaz ver Emre.
Ha. Ya, söylüyorum ben anlıyor zannettim. Anlamamışım şimdiye kadar beni. <laughs>
<laughs>
O kadar da iyi anlattım. Bir üzüldüm yani.
İki aydır, iki aydır anlatıyorum anlamamış.
Evet, evet. Diyorum raklara çok vuruyorsun. Herhalde anlıyor diyorum.
<laughs> Rock deyince benim aklıma ne geliyor? Müzik.
Ya yazıyor ya rak.
<laughs> Konuyla hiç alakasız. Arabanın direksiyon keçesi yağ kaçırıyormuş, tamam mı? Adam keçe kaçırıyor falan, değişmemiz lazım deyince ben de değiştir dedim adama hiç sorgulamadan.
Hı.
Adam bir daha sonra değiştireyim mi falan dedim. Değiştir de değişecek. Ama keçe deyince benim aklıma ne geliyor? Ayakkabının içine koyduğumuz o şeyler var ya. Topuklu keçe.
He he he.
Benim aklıma o geliyor yani. Sünger gibi bir şey. Adam 1200 lira dedi lan arabayı yaptıktan sonra nevrim şaştı. Oturdum öyle bir sakin sakin durdum. Bir iki çayımı içtim.
Attı.
Aa bak Warrior göğüslük.
2M.
Oğlum bu Warrior Elite göğüsü pahalı bu ha.
Hı. Elitler 2M işte.
Lan nasıl 2M la? Elite. Elite Warrior. Dur. Warrior Elite.
Imperial değil bu. Normal elit.
Ha. Elite.
Hı hı.
Ha.
Imperialler 30-40 M ediyor göğüslükler.
Tamam.
Ama atma ihtimali de var yani.
Burası atıyor değil mi?
Yani öyle duydum. Attığına şahit olmadım. Kesmedim çünkü bunu çok.
65'te olayım. Burada uyuyacağım ben. Öyle planım var.
Hı. Ya yanına da bir tane at, bulursun işte bir tane kanki Priest. Arch Sword olan.
Kanki deyince ben Emre bilirim. Ben başı kanki bilmem.
Benim yok ki ama.
Ne?
Priest'im.
Açarsın sen ne hocam?
He, attım.
<laughs> Ben bu kadar yaptırabildiğime de şükrediyor.
Yani kaç dakika önce 20'yi 48 geçe mesaj atmışlar.
Tamam anladım.
Geliyorum dedim. Son bir görev kaldı dedim.
Emre'yi uğurluyoruz. Emre'ye teşekkür ediyoruz. Hakkını helal etsin. Bir dahaki görevlerimize de gene gelsin. Alkışlıyoruz.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz kanka, sağ olasın. Emre'yi de gönderdik. Şimdi oyun bize böyle beleş bir şeyler vermiş. Onu gördüm. Gene hediye gelmiş, hiç farkında değilim. Normalde kaçırmam böyle hediyeyi ama bak. Mana potu vermiş, HP potu vermiş, binek vermiş, ped vermiş. Bunları niye vermiş hiç sorgulamıyorum. Bunları direkt oyuna alıyorum. Sepetimde ne var lan?
İlk defa DB Press konumunda değişik bir partiye girdim. Böyle troll gibi bir şey, garip, enteresan bir yaratık kesiyoruz. Benim görevim şey atmak. Dur, isimlerini doğru telaffuz edelim. Curse atıyorum. Torture atıyorum. Bir de sabotaj atıyorum. Bir de HP'yi 20'ye ayarladım. Partideki insanların HP'si 20'ye düşerse millete heal atıyorum. Başka hiçbir şey yaptığım yok burada. Burada kestiğimiz yaratık da neymiş? Giant Fault diye bir şey. 70 levellik bir yaratık kesiyoruz. 50k parası var. Ne parası lan? 50k XP'si var. 3-3.5k civarında da şey geliyor. Para geliyor. Tamam baba, saat 10'a geliyor zaten. Birazdan row'umuz da sıfırlanır. Birazdan bedava buraya row da eklenir. Biz saat 12.30'a kadar, 12.30 1'e kadar burada Giant Fall Partisi'nde keyfimize bakabiliriz. Emre'nin yaptığı görevlerden sonra XP kasma zamanımız geldi. 63 level'e çok az kaldı. 63 level olduktan sonra da grup dungeonlar, yani grup zindanlara girmeye başlıyorum demektir bu. Güzel itemler, güzel droplar çok yakında. Ben şimdi ufaktan istirahatime geçeyim. Bir dahaki videoda güzel şeyler olacak ya. Bir dahaki videoda güzel şeyler olacak. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.